Merhaba arkadaşlar. 24. dersimize sosyal öğrenme kuramı ile devam edeceğiz. Sosyal öğrenme kuramının süreçlerinden bahsetmiştik. Dikkat, hatırlama, uygulama ve güdüleme demiştik. Şimdi sosyal öğrenme kuramındaki dolaylı yaşantılara bakacağız arkadaşlar. Dolaylı yaşantılarımızdan birincisi dolaylı cezadır. Yani gözlemcinin gözlediği modelin cezalandırılmasıdır. Şimdi burada sosyal öğrenmede bir modelimiz vardı, bir onu gözleyen gözlemcimiz vardı. Bir de modelin yapmış olduğu davranış vardı. Model o davranışı yaptıktan sonra eğer ki ceza alırsa bu durum model için doğrudan ceza olur. Ama onu gözleyen gözlemci için dolaylı ceza olacaktır. Modelin aldığı ceza gözlemci üzerinde engelleyici etkiyi meydana getirecektir. Yani Ali yolda giderken arabasıyla ileride çevirmenin yapıldığını ve hız sınırını aşan bir kişinin ceza aldığını görür. Şimdi o hız sınırını aşıp da ceza alan kişi için durum doğrudan cezadır. Onu gözlemleyen Ali için durum dolaylı cezadır. Ali bundan sonraki yolunu hız sınırını aşmadan gitmeye dikkat etmiştir. Yani oradaki ilgili şoförün gözlemlediğimiz modelin almış olduğu ceza Ali üzerinde engelleyici etki meydana getirdi ve Ali'nin hızlı gitmesini engellemiş oldu. Fizik sınavına girdik. Arkadaşım kopya çekerken yakalandı ve öğretmenden dayak yedi. Arkadaşım için doğrudan bir cezadır, benim için dolaylı cezadır. Onun yediği dayak, yani aldığı ceza benim üzerimde engelleyici bir etki meydana getirir ve ben kopya çekmekten vazgeçerim arkadaşlar. Ya da akşam evde otururken abim küfretti. Küfredince babam da kalktı abime bir tane vurdu veya bilgisayarla oynamasını yasakladı. Abim için doğrudan bir cezayken benim için dolaylı bir cezadır. Ve abimin bilgisayarla oynamasının yasaklanması benim üzerimde engelleyici bir etki yapar. Yani benim küfür etme davranışını yapmamı engellemiş olacaktır arkadaşlar. Evet, arkadaşımızla balığa gittik. Arkadaşımız oltayı attığında elektrik tellerine denk geldi ve elektriğe çarpıldı. Onun için doğrudan bir ceza. Onu gözlemleyen benim için dolaylı bir cezadır. Onun elektriğe kapılması benim artık oltayı o şekilde atma veya gidip balık tutma gibi davranışlarım üzerinde engelleyici bir etki meydana getirecektir arkadaşlar. Diğer yaşantımız dolaylı pekiştirmedir. Dolaylı pekiştirme gözlemcinin gözlediği modelin pekiştirilmesidir. Yani bu sefer modelimiz pekiştiriliyor, biz de onun üzerinden pekişmiş oluyoruz. Modelin pekiştirilmesi bizim üzerimizde destekleyici etki meydana getiriyor arkadaşlar. Yani o davranışı yapmamız için bizi desteklemiş oluyor. Şimdi izlediğimiz bir futbol maçında biz de futbolcuyuz.
O kişi şampiyon olunca kupa aldı. Yani o kişi doğrudan pekiştirildi. Onu gözlemleyen diğer futbolcular dolaylı pekiştirilmiş oldu. Ve o alınan kupa diğer futbolcular üzerinde daha fazla çalışmaları için destekleyici bir etki meydana getirdi. Şimdi arkadaşım öğretmen sınıfa girdiğinde öğretmene iltifat etti ve öğretmen de onun sözlüsüne yüksek puan verdi. O arkadaşım için doğrudan bir pekiştirme, onu gözleyen ben için dolaylı pekiştirme. Ve ona verilen yüksek puan benim üzerimde destekleyici bir etki meydana getirir ve ben de öğretmene iltifat etmeye başlarım. Akşam evde otururken ablam kitap okumaya başladı. Kitap okuduğunu gören annem de ablama en sevdiği kekten yaptı. Şimdi böyle bir durumda ablam doğrudan pekişti. Ben dolaylı olarak pekişmiş oldum ve ablama yapılan kek benim üzerimde hangi etkiyi meydana getirdi? Destekleyici etki meydana getirdi. Yani kitap okuma davranışımı desteklemiş oldu arkadaşlar. Veya arkadaşım kopya çekti, 100 aldı, yakalanmadı bu sefer. İşte onun 100 alması onun için doğrudan pekiştirme. Benim için dolaylı pekiştirme ve onun aldığı 100 benim kopya çekme davranışımı destekleyecektir. Ben de kopya çekmeye başlarım. Dolaylı duygusallık. Gözlemcinin hiç yaşantısı olmasa bile modelin yaşantı ya da duygularından etkilenip aynı duyguları yaşamasıdır arkadaşlar. Gözlemci üzerinde duygu yoğunlaştırıcı etki meydana getirecektir. Yani yolda giderken bir köpeğin bir adama saldırdığını gördük. O adamın köpekten korkmaya başlaması saldırıya uğrayan adamın klasik koşullanmadır. Köpek bize saldırmadığı halde bizim o görüntüden sonra köpeklerden korkmaya başlamamız dolaylı duygu olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Yani televizyon izlerken bir yılanın bir insana saldırıp soktuğunu gördüm. Şimdi benim başıma gelen bir olay değil ama ben yılanlardan korkmaya başladım. Mesela çocuk yetiştiren annelerin korkuları neyse çocukların da aynı korkulara sahip olduğu görülüyor. Yani balkonda oturulurken balkona kelebek giriyor. Anne bağıra çağıra korkarak içeri kaçıyor. Arkasından çocuk da korkarak içeri kaçıyor ve artık o çocuk kelebek gördüğünde korkmaya başlıyor. Bu durum hangi kavramla açıklanır derse dolaylı duygudur. Ya da sadece hani birilerinin başına bir şeyler gelince falan filan değil. Mesela benim model aldığım kişi atıyorum babamsa. Babam Beşiktaş'ı sevdiği için ben Beşiktaş'ı severim. Fenerbahçe'yi seviyorsa Fenerbahçe'yi severim. A siyasi partisini seviyorsa ben de A siyasi partisini severim. Yani burada modelimin duygularını paylaşmam da dolaylı duygu olarak açıklanacaktır. Mesela arkadaşım gitti başka bir sınıftan biriyle kavga etti ve o kişiden nefret etmeye başladı. Olay benlik bir olay değil. Fakat arkadaşım ondan nefret ettiği için ben de nefret etmeye başladım. Hatta ve hatta arkadaşımın o nefreti benim üzerimde öyle bir etki yaptı ki adamdan bayağı bir nefret ediyorum. Fakat birkaç gün sonra gördüm ki arkadaşım gitmiş onunla barışmış, konuşuyorlar. Fakat ben adamdan hala nefret ediyor pozisyondayım arkadaşlar.
Yani burada olay bizim başımıza gelmeyecek, modelin başına gelecek ve modelin o yaşantısından ya da duygusundan etkilenip aynı duyguları bizler de yaşamaya başlayacağız. Dolaylı güdülenme. Güdülenme bir ihtiyacı gidermek için harekete geçme boyutuydu arkadaşlar. Fakat buradaki güdülenmemizde gözlemcinin modelin davranışlarından ya da davranışının sonuçlarından etkilenip harekete geçmesi diyeceğiz. Yani bizi tetikleyici unsur oradaki modelimiz olacaktır. Ve modelin davranışları birey üzerinde, gözlemci üzerinde tepkiyi kolaylaştırıcı etki meydana getirecektir. Evet, karikatürde dediği gibi artık ben özgür bir bireyim. Bundan böyle sürü psikolojisine uymayacağım diyor. Bir tanesi isyan ediyor. Hepsi birden ne diyor? Evet, ben de uymayacağım, ben de uymayacağım diyor. Yani bu olayı şöyle düşünün. Sınıftayız. Öğretmen, matematik öğretmeni hepimize düşük notlar veriyor sınavda. Beklediğimizin çok çok altında geliyor. Fakat kimse buna itiraz etmeye cesaret edemiyor. Aramızdan bir kişi kalkıyor ve öğretmenim diyor, bize düşük not verdiğinizi düşünüyorum diyor. Bakın o ana kadar biz o tepkiyi gösteremezken arkadaşımızın bu davranışından etkilenip hep birazdan evet biz de düşük verdiğinizi düşünüyoruz şeklinde tepki ortaya koyuyoruz. Bizim durumumuz nedir? Dolaylı güdülenmedir. Aynı zamanda biz o tepkiyi çıkaramazken arkadaşımızın bu davranışı bizim üzerimizde tepkiyi kolaylaştırıcı etki meydana getirdi ve bu davranışı ortaya koyduk. Mesela haberlerde görebiliyoruz. Esnaflar hırsızı yakalıyor ve polis gelene kadar bekliyorlar. Beklerken aralarından bir tanesi kalkıp da yumruk attığında o hırsızı bütün esnaflar linç ediyor orada. O ilk kişi yumruk atana kadar kimse tepki göstermiyor. O ilk kişinin yumruk atması diğerleri üzerinde dolaylı güdülenme durumunu yaşatıyor. Ve diğer insanlar o hırsıza saldırmaya, o tepkiyi göstermeye cesaret edemezken o atılan bir yumruk diğerleri üzerinde tepkiyi kolaylaştırıcı etki meydana getiriyor. Mesela Rocky 4 filmi vardı. Pardon, Rocky 1'de. Rocky 1 filminde Rocky Balboa gidiyor Rusya'da Rus bir boksörü dövüyor. Tüm tribünler Rus. Kimseden çıt çıkmıyor. O zaman bir kişi kalkıyor alkışlamaya başlıyor. O alkışlamaya başlayınca bütün tribündeki insanlar da hep beraber alkışlamaya başlıyorlar arkadaşlar. Yani o bir kişinin alkışlamasından etkilenip bizlerin de alkışlamaya başlaması dolaylı güdülenme. O alkışlama tepkisini yani kendi ülkemizde yabancı bir ülkeden gelen ve bizim oyuncumuzu yenen bir kişiyi alkışlamak bizim zorumuza giderken fakat bir kişinin yaptığı tepki bizim o tepkiyi ortaya çıkarmamızı kolaylaştırmış oluyor. Burada ekstra bir etkimiz daha var. O da dikkati yoğunlaştırıcı, yani çevreye ilgiyi artırıcı etkidir. Modelin kullandığı nesnenin gözlemci üzerindeki etkisidir arkadaşlar. Bu dikkat yoğunlaştırıcı etkisidir. Yani öğretmen her zaman normal bize konusunu anlatıyordu. Bir gün elinde slaytlarla gelip, tepe gözle gelip bize konuyu anlatınca biz o gün hepsinden fazla dikkat ettik. Bütün derslerden daha fazla dikkat ettik. Orada kullanılan tepegözün bizim üzerimizdeki etkisi Dikkati artırıcı etkidir veya çevreye ilgiyi artırıcı etkidir deriz arkadaşlar. Veya Yeteneksizsiniz Türkiye gibi yarışmalar vardı. Sahneye bakarken orada hani birisi enteresan araç gereçler kurmuşsa daha gösterisine başlamadan önce biz daha fazla dikkat ediyoruz. Acaba bu araç gereçlerle ne yapacak diye merak etmeye başlıyoruz. İşte burada modelin kullanmış olduğu nesnenin bizler üzerindeki etkisi dikkatimizi daha da artırması, çevreye ilgiyi artırıcı ya da dikkat yoğunlaştırıcı etkidir arkadaşlar. Evet, timsah korkusu çoğu zaman bireyin timsahla yüz yüze gelmesiyle değil, timsahla karşılaşan kişilerin dehşete kapılmasını izlemesi sonucu oluşuyorsa. Yani burada biz bir başkası üzerinden duygudaşlık yaşıyoruz. Aynı duyguları, aynı korkuyu ben de yaşamaya başlıyorum. Dolaylı duyguyla açıklıyorum. Mehmet sıcak bir yaz günü kazak giymek istediğinde annesi havanın sıcak olduğunu söylemesine rağmen Mehmet annesine abim buna benzeyen kazağı giydiğinde ona çok yakıştığını söylemiştin demiştir. Yani çocuk o kazağı niye giymek istiyor? Abisi pekiştirildiği için. Abisi doğrudan pekiştirilmiş demek ki orada çocuk da dolaylı olarak pekiştirilmiştir. Ayşe oda arkadaşının sınavlara hazırlanmak için sabah erken kalktığını gördükten sonra kendisi de erken kalkıp ders çalışmaya başlamıştır. Bakın davranışından sonra ödül ya da ceza almadı. Ondan etkilendim, ben de aynı davranışı yapmaya başladım. Sabahları erken kalkmak kolay değildi arkadaşlar. Fakat o arkadaşımın beni güdülemesiyle birlikte benim üzerimde tepkiyi kolaylaştırıcı etki meydana getirdi. Yani bakıyorum en yakın arkadaşım spor yapmaya başlıyor. Daha sonra ben de onunla beraber spor yapmaya başlıyorum. Nedir? Dolaylı güdülenmedir. En yakın arkadaşım sigara kullanmaya başlıyor. Ben ondan etkilenip ben de sigara kullanmaya başlamam yine dolaylı güdülenmedir. Tarık yeni aldığı mavi montuyla okula gelince tüm dikkatleri üzerine toplamıştır. Birçok arkadaşı Tarık'a montunun çok güzel olduğunu söylemiştir. Bunu gören Sefa da kendisine mavi bir mont almaya karar vermiştir. Bu kararı niye aldı? Doğrudan pekiştirilen Tarık'ı gördü. Tarık orada model pozisyonunda, Sefa da dolaylı olarak pekişmiş oldu. Cemil Bey karlı havada ailesiyle birlikte yola çıkmıştır. Küçük kızı Sema ablasının babası araba hızlandığında gözlerini kapatıp zaman zaman da çığlık atmasına tanık oluyor. Yani aslında benim hızlı giden arabadan bir korkum yoktu. Fakat ablam gözünü kapatıp çığlık atınca, onun korkusunu görünce Sema da daha önceden tepki göstermediği halde babası hızlandığında korkmaya başlamıştır. Yani ablasının davranışları üzerinden çocuğun korkmaya başlaması dolaylı duygudur arkadaşlar. Abisine aşı yapılırken canının yandığına tanık olan Vedat sıra kendisine geldiğinde aşı yaptırmamak için uzun süre direnmiştir. Abisi bir davranış yaptı. Sonucunda cana acıyan bir durum ortaya çıkmış oldu. Ve çocuk için bu durum nedir? Dolaylı cezadır. Ama hocam korkuyor ya, onu sen söylüyorsun. Bak burada korkuyor demiyor. Eğer ki dese aşı yaptırmaktan korkmaya başlamıştır. Şimdi bu durum neyle açıklanır?
Dolaylı duyguyla açıklanır arkadaşlar. Yani şu vardır. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Arkadaşım kopya çekerken yakalandı. Öğretmen dayak attı. Daha sonra ben kopya çekmekten vazgeçtim. Bu nedir benim için? Dolaylı cezadır. Öğretmenin arkadaşıma dayak attığını gördükten sonra öğretmenden korkmaya başladım. O zaman dolaylı duygusallık olur. Öğretmenine soru sorduğu için öğretmeni tarafından azarlanan bir öğrencinin durumuna tanık olan aynı sınıftaki Melda konuyla ilgili çok merak ettiği bir soruyu öğretmenine sormaktan vazgeçiyorsa, neden? Arkadaşı yaptı, cezalandırıldı. O doğrudan ceza alırken bizler de dolaylı ceza almış olduk. Bakın arkadaşlar, zaten eğer geniş kitlelere hitap ediyorsak herkese aynı anda pekiştiremeyeceğimiz ve herkese aynı anda cezalandıramayacağımız için ne olacaktır? Orada arkadaşlar bir kişiyi cezalandırırız, diğerleri üzerinde dolaylı ceza meydana getiririz, engelleyici etki oluştururuz. Veya bir kişiyi pekiştiririz herkesin gözü önünde. Mesela sınıfta ödevlerini en düzgün yapan, en sistematik yapan bir öğrenciye tüm sınıfın önünde kitap hediye ederim. Yani ona kitap hediye etmem onun için doğrudan bir pekiştirme ve sınıftaki diğer herkes için dolaylı pekiştirmedir. O öğrenci üzerinde, o öğrencinin aldığı kitap diğer öğrenciler üzerinde hangi etkiyi meydana getirecek? Destekleyici etki meydana getirecek. Onlar da kitap okumaya başlayacaklar. Mesela İran, PJAK dediğimiz terör örgütünü nasıl bitirdi? Yakaladıkları terör örgütü üyelerini halka açık meydanlarda sallandırdı. Şimdi o halka açık meydanlarda o terör örgütü üyelerinin asıldığını gören insanlar, o asılan insanlar için doğrudan ceza. Onu gözlemleyen halk için durum nedir? Dolaylı cezadır. O kişilerin asılması halk üzerinde nasıl bir etki meydana getiriyor? Engelleyici etki meydana getiriyor. Yani o örgüte katılmaları veya o eylemlerde bulunmaları yönünde engellenmiş oluyorlar. Kelebek girdiğinde, eve kelebek girdiğinde annesinin korkup diğer odaya kaçtığını gören 4 yaşındaki Selda da korkup annesinin peşinden koşmuştur. Yani çocuğun kelebek korkusu yoktu. Fakat annenin bu tepkisinden sonra çocuk eğer kelebeklerden korkmaya başlıyorsa dolaylı duygudur. Liseye yeni başlayan Bilal üst sınıftan arkadaşlarından duyduğu üzere geometri dersinde başarılı olamayacağını düşünmektedir. Bu düşüncenin yarattığı endişe ve korkuyla ikinci dönem alacağı bu derse karşı olumsuz tutum geliştiriyorsa, ben daha o sınava hiç girmedim, o dersi hiç almadım fakat arkadaşlarımdan etkilenip de ben bu duyguları yaşıyorsam, hani üç harflilerden korkmamız gibi bizim hiç yaşantımız yoktur. Ya filmde izleyip korkmaya başladık ya da birilerinin anlattığı hikayeler üzerinden korkmaya başladık. Dolaylı duygu. Televizyonda haberleri izlerken yağışlı havada hızlı giden bir aracın Kaza yaptığını ve şoförün öldüğünü öğrenen Ahmet Bey, yağışlı havalarda hızlı gitmemeye özen gösteriyor. Ölen kişi için doğrudan ceza. Onu gözlemleyen bizler için dolaylı cezadır. O kişinin ölmesi bizler üzerinde hızlı gitme davranışında yani engelleyici etki meydana getirmiştir. Mehmet bir gün seminer verirken yaptığı espriden sonra salondan bir kişinin kahkaha atarak güldüğüne, sonra bunu gören salondaki diğer kişilerin de gülmeye başladığına tanık olmuştur. O ilk kişinin gülmesi işte diğerlerini dolaylı güdülemiştir. Ve o kişinin gülmesi diğerleri üzerinde tepkiyi kolaylaştırıcı etki meydana getirmiştir. İlkokul öğrencisi Serap, ödevlerini zamanında ve doğru yapan arkadaşlarına öğretmeninin kitap hediye ettiğini gördükten sonra kendisi de her gün ödevlerini yapmak için daha fazla çaba göstermeye başlıyor. Kitap alan çocuklar doğrudan pekişiyor. Onu gözlemleyen Serap ve diğer arkadaşları dolaylı pekişmiş oluyor. Altan namaz kılmaya başlayınca beraber gezdiği arkadaşları Altan'dan etkilenip onlar da namaz kılmaya başlıyor. Yani arkadaşımızın yaptığı davranıştan etkilenip aynı davranışı biz de yapıyorsak dolaylı güdülenmedir. Harun ve Hasan evlerinin bahçesinde birlikte oynarlarken duvarda büyük bir akrep görmüşlerdir. Önceleri akrepten korkmayan Harun, Hasan'ın çığlık atarak bahçenin dışına koştuğunu görünce bir süre duraklamış ve ardından o da çığlık atarak bahçenin dışına doğru koşmuştur. O günden sonra Harun ne zaman akrep görse ortamdan kaçarak uzaklaşmıştır. Şimdi Harun'un böyle bir korkusu var mıydı? Yoktu. Ama Hasan'ın bu korkusundan etkilendi ve aynı korkuyu yaşamaya başladı. Yani dolaylı duygu meydana gelmiş oldu arkadaşlar.